Damların örtüsüydü közlerin kovası, samanınan çamur idi evlerin sıvası. Köyün içinde leylek yuvası, bozuldu mu duruyor mu bilmiyorum. Çocukları belerlermiş sıkı sıkı beşe, davetli gelenlere atarlarmış döşe. Motor yokmuş, yüklerlermiş yükü eşya, öte dünyada hakkını öderler mi bilmiyorum. Hatip Hoca verirmiş dini emri, çoğumuzun köyde geçti ömrü. Tezek yakardık bilmez idik kömürü, şimdi tezek yapan var mı bilmiyorum. Abdest alırdık ırbığıyla sulukta, kıran girip olmuş tavuğuyla culukta. Kuru pendir olurdu deriden tulukta, zahmetliydi o zaman, yapan var mı bilmiyorum. Zamanın fitnesi parayla maldır, son vasıtamız tabutuna saldır. Kışın namaza başla, yazın kaldır, malımızda bereket olur mu hiç bilmiyorum. Gün dönünce otlar sararıp solardı, köylü imece gider, nohut pakla yolardı. Dükkanın kapısına herkes dolardı, toplanıp da bir araya gelen var mı bilmiyorum. Bazen insan özler o günleri görmeyi, ahıra girip de ineğe saman vermeyi, tezek yakmayı, bir de kuru kermeyi, yakmak için eve koyan var mı bilmiyorum. Bomboş kalmış bizim koyun dağları, harap olmuş bütün üzüm bağları. Mezar dolmuş ibret alsın sağları, bu dünyada temelli kalan var mı bilmiyorum.